Enerji tasarrufu haftası. Bir işi yapabilmek için enerji gereklidir. Enerjinin elde edildiği kaynaklara enerji kaynakları denir. Doğadaki enerji kaynaklarının bazıları yenilenebilir. Güneş enerjisi güneş olduğu sürece, rüzgar enerjisi rüzgar estiği sürece kendini sürekli yeniler. Güneş enerjisinden elektrik üretilebiliyor. Isınmada, aydınlatmada, elektrikle çalışan eşyalarda güneş enerjisinden faydalanabiliriz. Rüzgar enerjisi de elektrik sağlar. Rüzgar estiği zaman pervaneleri döndürür ve bu şekilde enerji üretilir. Ayrıca yelkenli bir geminin suda ilerlemesi de rüzgar enerjisi sayesinde olur. İnsanlar tarafından kurulan barajlar sayesinde suyun akışıyla da elektrik üretilir. Kömür, petrol, doğal gaz gibi kaynaklar yer altından çıkarılır. Bittiği zaman yerine yenisi gelmez. Bunlar da yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Tüm bu enerji kaynaklarını hayatımızda kullanırız. Elektrik enerjisiyle buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon, bilgisayar gibi tüm elektronik eşyaları çalıştırabiliriz. Elektrik olmasaydı fabrikalardaki büyük makineler de çalışmazdı. Doğal gazla şofben, ocak ve kombilerimizi çalıştırırız. Petrolle de otomobil ve ulaşım için kullandığımız tüm araçlarımızı çalıştırırız. Doğal gaz ve petrol gibi enerji kaynakları günden güne azalmaktadır. Bunları çok dikkatli kullanmamız geleceğimiz için çok önemlidir.
Su ve elektrik her ne kadar yenilenebilir enerji kaynaklarından olsa da doğada bu kaynakların oluşabilmesi için belli bir zamana ihtiyaç vardır. Bu nedenle su ve elektriği de çok tasarruflu kullanmalıyız. Sadece gerekli olduğu zaman lambaları açmalı, kullanmadığımız odalarda ışıkları kapatmalıyız. Kullanmadığımız elektronik eşyaları da fişten çekmeliyiz. Su, hayatımızı devam ettirebilmek için en önemli doğal kaynaktır. Suyun kullanımında da çok özenli davranmalıyız. Banyo yaparken oyalanmamalı, kısa bir sürede yıkanmalıyız. Dişlerimizi fırçaladığımız, ellerimizi ve yüzümüzü yıkadığımız süre boyunca suyun boşuna akmaması için musluğu kapatmalıyız. Kullandığımızda da suyu gerektiği miktarda açmamız su tasarrufu için çok önemlidir. Enerji kaynaklarını tasarruflu kullandığımızda aynı zamanda daha az para harcamış oluruz. Doğa ile uyumlu yaşadığımız sürece geleceğe umutla bakabilir, sağlıklı yaşamı sevgiyle kucaklayabiliriz.